Hepinize selam dostlarım. Benim adım Oğuz. Ben YouTube'a 20 Temmuz 2025 tarihinde başladım. Hepiniz zaten beni ilk videomdan tanıyorsunuz ama ben yine böyle kısa bir video yapmak istedim. Bu videonun amacı beni daha iyi tanıyabilmeniz. Ben bu kanalda bazen eğlence için genellikle video çekmeye çalışacağım. Güzel videolar çekmeye çalışacağım. Elimden geldiğince kaliteli videolar. Kamera tabii ki de bir diğer videolarda kamera böyle olmayacak. Diğer videolarda kamera daha iyi olacak. Ama yine de beni takip edip kanalıma abone olursanız hepinizden çok sevinirim. Ayrıca bu video keşfete düşmesini istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız kanalıma göz atıp kanalımı beğenirseniz ise abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Oğuz. Eğer bana destek verirseniz çok güzel bir aile oluruz. Görüşmek üzere.